Arkadaşlar merhaba. Bu videoda e, polar koordinat sistemi ile ilgili bir çalışmamız olacak. Bildiğiniz gibi e, iki tip koordinat girişi var. Herhangi bir noktanın koordinat değerlerini girerken veya bir noktayı tanımlarken birincisi kartezyen koordinat, ikincisi polar veya kutupsal açısal koordinat girişi diyelim. Şimdi bu o, kutupsal koordinat girişinde kullanacağımız kodlar e, arkadaşlar şöyle bakacak olursak şurada bir G on altı diye bir komutumuz var. Bu G on altı komutunu yazdığımız zaman herhangi bir satırda otomatik olarak bundan sonraki girişler, e, koordinat girişleri kutupsal koordinat girişine göre yapılacağı anlamına geliyor. Yani buradaki X ve Y değerlerinin kartezyen koordinat sistemi gibi X ve Y'deki koordinat değerleri değil. E, şöyle e, bunu bir e, delik delme komutuyla e, önceki delik delme döngülerinde yer vermediğimiz G yetmiş üç ile e, talaş kırıcılı delik delme döngüsü bu arkadaşlar. Bununla birlikte değerlendirelim isterseniz, inceleyelim. Şimdi burada biz daha önceden dört tane delik delmiştik. Birinci delik şurada sıfır noktasındaydı. Şöyle bunu ben tekrar bir bakacak olursak şunu bir kapatalım. Şöyleydi. Birinci deliği delmiştik. Sonra ikinci, üç ve dördüncü delik. Şimdi biz şu sıfır, doksan, yüz seksen ve iki yüz yetmiş dereceye delikler delinmişti. Şimdi biz kırk beş derece, e, yine e, şurada yine kırk beş derecelik bir açıyla şöyle bakalım buna. Şu deliği deleceğiz. kırk beş derece x ekseni ile. Şurası da kırk beş derece. Yani yüz otuz beş derecelik bir açı x ekseni ile yaptığı açı ikinci deliğin. Üçüncü delik yine x ekseni ile yaptığı açı iki yüz yirmi beş derece. Dördüncü delik ise şuradan eksi kırk beş derecelik bir veya üç yüz on beş derecelik bir açı ile delinmiş olacak. Delik merkezden deliğin merkezine olan Şu orijin noktasından deliğin merkezine olan mesafe e, R mesafesi diyelim. Bu yirmi beş milimetreydi önceki uygulamamızda. X'e yapmış olduğu açıda kırk beş derece. Herhangi bir noktanın, yani bu deliğin merkezinin koordinatını kutupsal koordinat sistemine göre girmek isteyecek olursak X'e vereceğimiz değer merkezden, yani orijinden delik merkezinde, yani noktanın olduğu yere, hangi noktayı tanımlıyorsak olan mesafeye x diyoruz. Yani yirmi beş, x yirmi beş. Y'ye ise bu delik merkezinin x ekseniyle yapmış olduğu açı, yani kırk beş derecede e, y e, eksenine giriyoruz. Dolayısıyla x'imiz yirmi beş, y'miz de kırk beş. İkinci delik için x'imiz değişmiyor. Diğer deliklerde de değişmiyor. Aynı eksen üzerinde bildiğiniz gibi çember üzerinde diyelim. X yirmi beş, y'si e, yüz yirmi, yüz otuz beş. E, üçüncü deliğin e, x'i yirmi beş, y'si yine şuradaki açı, x ekseninden şuraya kadar olan açı e, yüz seksen burası var. kırk beş daha iki yüz yirmi beş. Son delik, dördüncü deliğin koordinatlarını girecek olursak kutupsal koordinat girişine göre x değerimiz yirmi beş, y'miz eksi kırk beş veya şuradaki x'e yapmış olduğu açı artı üç yüz on beş olarak girilecek. Şimdi bunu e, program içerisinde girecek olursak, daha önceden biz bunu şöyle en başa almıştık. Bir önceki uygulamamızda döngüler kısmında, deliklenme döngülerinde bu programı yazmıştık beraber. Aşağıya doğru şöyle inelim. Ee, burada şu satırları yazıyorduk biliyorsunuz. Sabit kodlar. Bu referansa gönderiyoruz. İki nolu takım alacak ve G elli dörtte tanımlanmış olan sıfıra göre X ve Y de sıfıra gitsin. Giderken de iki bin devirle dönsün. Sonra bulunduğu yerden Z'de elliye gelsin hızlı bir şekilde. Ee, hemen altında tabii iki nolu takım H iki yazıyoruz burada ve G kırk üç mutlaka yazıyoruz. Şurada G seksen üç gagalamalı, yani e, kademeli delik delme. Özellikle e, uzun deliklerde diyelim. Yani uzun delikler derken aslında çap, matkap çapının veya delik çapının e, minimum üç katından fazla işte delik boyu, ona e, derin delik adını veriyoruz. Biz aslında hani Bu malzeme ve çapa göre de e, aynı zamanda kesicinin malzemesine göre de değişir aslında. Yaklaşık e, uzun delik diyebiliriz. Yani tek kademenin dışında e, delik delme ihtiyacımız olduğunda kademeli delik delme yapıyoruz. Bunu niye yapıyoruz? E, talaşın e, içeride sıkışması durumu ortaya çıkabildiği durumlarda veya takımın dışarıya çıkarak e, gagalama suretiyle e, soğutmayı sağlamak ve talaşın boşaltılmasını sağlamak amacıyla kademeli delik delme özellikle derin deliklerde kullanılıyor. Şimdi e, bunu G seksen üç ile beraber G doksan dokuz veya doksan sekiz kullanılıyordu. Şurada X ve Y değerlerimiz var. Bu kartezyen koordinat sistemindeyiz şu anda. Herhangi bir kod girilmezse, G on altı kodu örneğin şurada girilmediği sürece default olarak kartezyen koordinat sistemi aktif durumdadır. Delik koordinatlarının merkez e, koordinatlarını yazıyoruz. Merkez, delik merkezinin koordinatları, delik boyu, e, parça sıfır noktasından iki milimetre yukarıya geri çıkma mesafesi, bu da kademe boyu ilerleme. Dolayısıyla bunu yazdıktan sonra birinci deliğimizi, buradaki parça üzerindeki ilk delik şuradaki delik delinmişti biliyorsunuz. Sonra da diğer noktaların, pardon buradan şurası, sonra burası ve burasını delmiş olacaktık. Ve o, o bunu geçtiğimiz e, uygulamada yaptık biliyorsunuz. Şimdi e, bunların koordinatları bu. E, en son delik x sıfır, y'si yirmi beş, yani şurada şöyle bakacak olursak şuradaki deliğin x'i sıfır, y'si yirmi beş. Bu delik delindikten sonra e, tekrar takım R'ye geri çıkıyor. Yani aslında e, en son delik delindikten sonra R mesafesi kaçsa oraya geri çıkıyor. Şimdi çıktıktan sonra artık biz şurada e, G on altıyı yazıyoruz. G on altının anlamı şu. Artık bundan sonraki bir işlem yapacaksam, doğrusal kesme de olabilir bu. Dairesel kesme veya herhangi bir delik delme döngüsü de olabilir. Herhangi bir noktanın koordinatını X ve Y değeri kartezyen koordinat sisteminde vermek biraz güçleşiyorsa, yani tam e, sayıların dışına taşıyorsa, virgüller varsa ve tam bunlarda e, belli bir hale gidiyorsa varsayalım, bunu e, girmek e, çok uygun olmayabilir. E, örneğin burada e, şu deliğin merkezinin koordinatları örneğin X ve Y'sini buradan bulabiliriz. Yani burası şu hipotenüs belli. Bulabiliriz ama e, virgülden sonra birkaç hane gidecektir. Dolayısıyla bu, bu da hassasiyeti etkileyecek. Ancak tam olarak biz hassas bir şekilde bu noktanın koordinatını kutupsal koordinat sisteminde verebiliriz. Yani buradan merkezi olan, orijin olan mesafe yirmi beş belli. Açısı da belli. Dolayısıyla tam hassas bir şekilde bunu tanımlama imkanımız var. O yüzden e, kutupsal koordinat sistemini aktif hale getiriyoruz. Şimdi bunu girdikten sonra döngüyü yazdık. Burada G seksen üçten farklı bir döngümüz var. G yetmiş üç. Hemen hemen aynı parametreler. Sadece e, kod değişik. E, burada da G doksan sekiz doksan dokuz kullanılıyor. Burada dikkat ederseniz X değerimiz, yani e, şu noktanın kutupsal koordinat değeri X, şuradan merkezden bunun delik merkezi olan mesafe yirmi beş ve X ile yapmış olduğu açı kırk beş. X'e yirmi beş, Y'ye kırk beş yazıyoruz. Yani X burada kırk, yirmi beş, Y'si kırk beş. Z delik boyu Q sekiz bin milisaniye olarak e, pardon e, mesafe olarak e, milisa, e, mikrometre diyelim. E, bu değeri giriyoruz. Q değerine. E, yani sekiz milimetre her defasında sekiz milimetre inecek. Yani buradan şöyle bakacak olursak e, şurada şu döngümüzün kodu şurada G seksen üç vardı bakın. E, G seksen üçte şöyle tekrar hatırlayacak olursak R'ye kadar hızlı bir şekilde geliyor. R'den sonra e, kesme ilerlemesiyle Q kadar gidiyor. Yani sekiz milimetre. Sonra en başa geri dönüyor. Yani R değerine geri dönüyor. Dışarıya çıkıyor. Parça yüzeyinden iki milimetre yukarıya. Sonra tekrar hızlıca geliyor. Deliğin sonu burası. Burada şurada bir, bir milimetre kalıncaya kadar diyelim yaklaşık. Buradan kesme ilerlemesiyle deliyor ikinci sekiz milimetreyi. Sonra tekrar R'ye geri dönüyor. Bu şekilde sonuna kadar, delik sonuna kadar devam ediyor ve en son R değerine tekrar dönüş yapıyor döngü bittikten sonra. Delik delme işlemi bittikten sonra. G yetmiş üçün farkı arkadaşlar, aynı değerleri giriyoruz. Ancak şurada bir P değeri var. Burada da burada yazılmamış ama burada bir P değeri var. Bu delik sonunda bekleme süresi. O da milisaniye olarak bekleme süresi. P bin yazdığımız zaman bir saniye deliğin sonunda bekliyor. Yani dönüyor, takım dönerken biraz bekliyor. Sonra bir saniye diyelim. Buraya beş yüz yazarsak sıfır virgül beş saniye bekliyor ve tekrar R'ye geri çıkıyor. Şimdi buradaki e, Farkı şu seksen üçten. Burada dikkat ederseniz R'ye kadar geliyor hızlıca. Sonra Q kadar giriyor. Deliyor e, kesme ilerlemesiyle. Sonra başa R'ye kadar dönmüyor da bir milimetre geri çıkıyor. Tekrar Q kadar gidiyor. bir milimetre çıkıyor. Yani aslında bir milimetre geriye doğru çıkarak yukarıya doğru talaşın kırılmasını sağlıyor. Esas amaç burada talaşın kırılmasını sağlamak. Özellikle sürekli talaşlarda ve talaşın kırılmasında güçlük çekilen bir malzeme işleniyorsa arkadaşlar buna ihtiyaç duyulur. Dolayısıyla buna da G yetmiş üç talaşı kırma e, amacıyla yapılan bir döngü. Bu da talaş kırmalı gagalama delik delme işte. Gagalama dediği böyle hani kademeli delik delme diyelim. Evet, böylece e, G yetmiş üçü bu şekilde e, izah etmiş oldum. Şurada bakın bu değerleri yazdıktan sonra devam edelim. Bir sonraki e, koordinat e, tekrar x'i yazmaya gerek yok. Çünkü x bütün de, deliklerde şuradan bakacak olursak şunda e, şu üçüncü ve dördüncü delikte x'ler değişmiyor. Çünkü merkezi olan delik merkezlerin orijini olan mesafeleri değişmediği için sadece açılar değişiyor. X ile yapmış olduğu açılar. Buradan da e, onları tekrar gözden geçirecek olursak Y'si yüz otuz beş, üçüncü delik Y'si iki yüz yirmi beş, X ekseni ile yaptığı açı. Son delikte ise arkadaşlar Y'si eksi kırk beş veya eksi üç yüz on beş yazabiliriz. İşlem bitti. R'ye döndü. Döndükten sonra G seksen ile döngüyü kapatıyoruz ve aynı zamanda G on beş ile de açmış olduğumuz polar koordinat girişinde kapatmış oluyoruz. Artık kartezyen koordinat sistemine dönmüş oluyoruz arkadaşlar G on beşte. Dolayısıyla e, G e, on altı kartezyen koordinat pardon polar koordinat açıyor. G on yedi, e, on beşte kapatıyor. Şimdi başa alalım. E, başa aldık şu anda. E, tezgahımızı bir referansa gönderip tekrar bir işletelim arkadaşlar. Başa aldık. Şimdi auto'yu aldım. Evet. Takımımız iki nolu takımı aldı. Bu daha önceden yapmış olduğumuz e, G seksen bir ile seksen üç ile pardon e, kademeli delik delme yapıyor bakın. R'ye kadar tekrar çıkıyor her defasında. Üçüncü delikte yine bakın. üç kademede böyle Sonra şurayı delecek. Sonra üçüncü, dört, beş, altı ve yedi. beş, altı, yedi ve sekizi delecek. Evet. Burada da aslında tam belki de simülasyonda görülmüyor ama burada biraz sekiz milimetre giriyor, bir metre çıkıyor. sekiz giriyor, bir milimetre yukarıya doğru çıkıyor ve talaşı kırarak bu şekilde işlemeyi gerçekleştiriyor. Şimdi e, e, bununla ilgili son bir şey daha söylemek gerekirse, burada sadece delik delmede değil, mesela takım burada bir parmak frezi var. Buradan şuraya şöyle bir kesme yapacak, bir kanal açacağını varsayarsak, gittiği noktanın koordinatını eğer kartezyen koordinat değil de polar koordinat girişi yapmak istiyorsanız, e, bu, bu noktanın merkezi olan mesafesi yani yirmi beş, e, X'te yapmış olduğu açı şuradaki açı arkadaşlar, yani doksan artı kırk beş, yüz otuz beş yazdığımız zaman Y değerine de gittiği noktanın koordinatlarını polar koordinata göre yazmış oluruz. Sadece yapmamız gereken e, burada bizim şöyle G on altı diye bir komutu yazmak arkadaşlar. E, bu videoyu kapatıyorum şimdilik. Bir sonraki e, uygulamada görüşmek üzere arkadaşlar.